Arkadaşlar selam. Size bir özür borçluyum. Normalde her gün kanala video çekiyorum ama maalesef 2 gündür video gelmiyor. Bunun sebebi benim hasta olmam. Gördüğünüz gibi doktor böyle 4 tane ilaç yazdı. İnfluenza virüsü müdür nedir? Ona yakalandık. Yataktan kalkamıyordum. Şimdi biraz biraz iyi olmaya başladım. Videolar gelmeye devam edecek. Sizlerden bir ricam var. Kanalın algoritması 2 gündür video atmadığım için bir tık bozuldu. Şimdiden bir beğeninizi, hype puanınızı atmayı unutmayın. Yorumlar kısmına da bir geçmiş olsunuzu alırım. Bugün çok güzel 2 tane maç attım. İnanılmaz tryhard maçlardı. Özellikle ikinci maç kazanılmayacak bir maçtı. Yüksek Elo'dayız. Nasıl oynuyoruz? Hazırsanız başlıyoruz. Ayrıca Instagram'dan abi neredesin mesajı yazıp beni düşünen arkadaşlara da teşekkür ediyorum. İyi seyirler.
Işığa ulaşmak için karanlıkta yol almalısın.
Yüksek Elo ve arkadaşlar hızlıdan diğer maça geçiş yaptık. Karşımızda Grandmaster bir Lee Sin ve Sett var. 33k Sett, 200k Lee Sin, 860k bir Syndra. Bizde de 350k bir Lulu, 120k bir Jarvan 4. Hadi başlayalım. Dokuma zırh 4 potumu aldım. Kanka bana uzak oyna. Bunlar early güçlü. Lütfen yazayım. Ordumuzu bırakalım arkadaşlar. Girdiğim ürünleri şuradan görebilirsiniz. Bakın hemen buradan. Sett laning'i birazcık zor. O yüzden acı çekeceğiz, bunun farkındayım. Sezon 16 videolarını da çok sevdiniz. İzlenmeler bayağı bir arttı. Teşekkür ederim onun için. Muhtemelen bizi çalıda bekliyor. Şöyle bir dans edelim. Aa, beklemiyor lan. Güzel. İlk kan ilk defa bot lane'den döküldü. Sübhanallah, ne oluyor?
Belki de tırman.
Güzel. Sett ölme ya ne olur. Sett sıçra kullandı. Kardeşim gördük ya, bunu bastım peki. Onu basmamış. Bu bizim için hoş olmadı arkadaşlar. Double buff'lı bir Sett. Ne yapacağız biz buna karşı şimdi?
Geçmiş, geleceğin aynasıdır.
Of, bir de gerçek hasarı yedim.
Yok ol. İmparatorlukların kaderi iki dudağın arasında.
Güzel. Arkadaşlar Q'muzu atmayacağız. Büyük minyona saklayacağım. Lane'de bir büyük minyon varsa kesinlikle o Q'yu saklayın. Yoksa o büyük minyon ölecektir. Hani siz küçüğü atarsanız o büyük minyon ölür. Lane'im berbat ya. Neyse teleport atarız. Buradan pırıltı. Bir tane daha dokuma zırh alacağız. Adam da arkadan geldi. Şuraya atalım. Lee Sin botta mıydı, ben mi yanlış gördüm?
Sabrını zorlama.
Bu arada yemek yiyenler sizleri gördüm. Yakışıklı, afiyet olsun. Ne yiyorsun bugün?
Yıkıl.
O lane bize doğru iter.
Meleklerin gitmeye korktuğu yer.
Burada ne yapacaksın biliyor musun? İleri doğru gitmeyeceksin. Gidersen seni çeker, hasar verir, canını indirir. Bunu 2-3 defa yaptığında zaten seni kesebilir. O yüzden uzak oyna adama. Üzerime gelirse maksimum W atarım zaten. Düz durup hareket hızı alıp öyle koşmayı deniyor.
Uzun.
Lan neyse bir bariyer alasım geldi. Halet alacağım.
Ruhun ölçülü
W atma sen. Güzel. Arkamızdan gelebilir. Ben yine base'imi burada atacağım. 3 AD'leri var. Hardcore AD karakterler. AP, AP. CC, CC. Bunun da CC'si var. Hadi bakalım. Yapacağız bir build. Buradan bunu. Buradan bunu.
Belki de
Arkadaşlar karşınızda bu kadar heavy AD karakterler varsa, çok fazla AD vuran char'lar varsa ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Erkenden gidip şunu çekiyorsunuz. Bunu aldığınızda bakın ne diyor? 15 daha az hasar yersin diyor. Ultini basıyorsun, oradan da zırh kazanıyorsun. Üzerine can geliyor. 1500 canın oluyor. Zırhını 160 yapıyor. Üzerine bu da olunca gank yesen bile ölme ihtimalin bayağı bir azalıyor yani.
yaşamla ölüm arasında
Ignite üzerine W atması lazım bana. Lee Sin burada mı bilmiyorum ama şöyle bir Q atacağım. Güzel. Yine bir Q.
sönmüş yıldızlar. Ölüm onları bekliyor.
Buradan donmuş yüreğimizi aldık. 5-7 bot lane.
Geçmiş, geleceğin aynasıdır.
Hiçlik kurtçuklarını verdik. Teleport sayesinde tekrardan bakın stack kasabiliyorum arkadaşlar. Çok güzel bir olay değil mi ya? Adam ultisini falan da bastı. Şu an zaten donmuş yüreği aldım. Üzerine buradan bitkinlik alacağım şimdi. Bitkinliği de aldım. Lee Sin mi burada? Evet, Lee Sin burada. Yardım pingi atalım. Oğlum bizim takımda Galio var. Syndra daha çok roam atıyor. O nasıl oluyor? 6-9 bot lane 0-2.
Bazı şeyler
Beyler az insan olun kazandırayım lütfen ya. Lütfen ya.
hesap verme vakti yaklaşıyor.
Çok bir şey istemiyorum. Gold bekleyeceğiz burada. Ben burayı bu ulti açarım.
Onları bekliyor.
Bu oyun bize sadece Syndra vuracak arkadaşlar. O yüzden büyü direnci lazım. Şöyle bir ayakkabımızı alalım hadi. Direkt bunu alacağım. Buradan da büyü direnci çekeceğim.
Şeyin aynası.
Buradan da bir arındır alacağız. Ben niye 200 gold veriyorum kaybettiğimiz oyunda ya? Lulu'yu raporladım ama mute'unu açacağım.
Kaderini.
Sadece sinyallerini kapatalım. Çaldırmadı, güzel. Buraya da bu ulti açtım.
İşte nihayet.
Güzel.
Ortak ol.
Öldü. Direkt alırım herhalde ya. Arındırı da aldık arkadaşlar. Aleti de aldık. Şimdi geleceğim buradan bir Negatron. Bir tane bundan, bir tane bundan.
Sabrımı meleklerin gitmeye korktuğu yer. Yıkıl.
Bırak lan beni artık.
Sonsuzluğa ulaşmak kısmet değil.
Güzel. Arkadaşlar neyiz ya bugün? Canavar gibi oynuyoruz ha.
Shurima'nın devri geçti. Yakında
Lulu'nun ultisi yokmuş ya. Buradan bunu. Buradan iki armor. Arkadaşlar oyunun da sonuna geldik. Ben de bir teleport atayım oraya.
bazı şeyler Gömülü kalmalı.
Artı 50 altınımızı aldık. Like'ını, hype puanını, yorumunu at. Teşekkür ederim desteklerin için. Hasar tablosundayız. Yüksek elo devam edecek. Artı 19 LP Nasules kazandık. 318 LP'yiz. Başarısızdan diğer maça geçiş yaptık. Karşımızda Jayce var. Biri Cho'Gath aldı, biri Jayce aldı böyle. 79K 87, 860 yine aynı Syndra geldi. Bizde de 350K Xerath. Umarım güzel bir takıma düşmüşümdür. 9K Karim'im var. Oğlum Jayce'in rünü gerçekten kötü ama ne zaman böyle saçma bir rünle giren biri olsa daha iyi oynuyor.
Şeyler gömülü kalmalı.
Yani minyon alamayacağız gibi. Sıkıntı yok. İlerlesek şimdi bize Q atacak. Düz duruş atacak. Canımızın çeyreği boşa gidecek. Ne gerek var değil mi? Buradan bir can çalma yapalım. Geldim, yeterince can çalmamı yaptım.
Ölüm arasında ölümsüzlük var.
Yine yaptığım her şeyi anlatacağım sana. Dikkatlice izle. Hasar yedik. Olur öyle. Minyonumuzu aldık, çıkıyoruz. Tam Hecarim'in gank atması gereken bir yer aslında. Bu hangi kostümmüş lan? T1 Jayce. Güzel mi sizce arkadaşlar?
Çağların içinde.
Yavaşlatma daha. Şöyle bir tilt edelim. O EQ neydi öyle? Bu arada W'ların zamanlaması da önemli yani. Minyon alacaksın, adama W at. Öbür türlü kafana atlar, düz duruşları yardırır yani. Bir de Jayce oynuyor. Burada mesela büyük minyon alırken bir acı çekeceğiz gibi.
Gökyüzü dediğin sönmüş yıldızlardan ibaret.
Çok da büyük minyona odaklanmadım şu an. Birazdan odaklanmam gerekebilir. Yavaşlatalım.
Ölüm bitiriyor.
Minyon attı. Base'i erken atacağım bu oyun. Ya da atmayalım. Kendi kaşındı bu arada lane ittirerek. Oğlum kule altının boşluğa gitti lan Jayce.
Ölüm onları bekliyor.
Anlaşıldı. Bizim ormancı kötü. Gelin şuradan bir halet çekelim arkadaşlar.
Uzun, ince bir yoldayım.
Sıçrayı bastığım için bir tık sıkıntıya girdim. Level 7 olmam lazım. Minyon almak için şuraya E atacağım ama büyük bir hata da olabilir bu. Cho'Gath'ı gördük.
Meleklerin gitmeye
Cho'Gath bana dive mi bakacak acaba? Arkadaşlar level 7'yi bekleyin, garanti olsun. Ciddiyim, adamı kesersiniz yani.
korktuğunda bir hikmet vardır.
Neyse bir şey yazmayacağım. Ama burada görüş vardı yani.
Asırlar boyunca bekledim.
Sabrımı zorlama.
Adam dünyanın en kötü ganklerini atıyor değil mi?
Ölüm taşın
Son anda bir yerden bana geldi ama anlamadım. Çuklar alan çok at. Hızlı bir base atmak lazım. Bak buradan bunu. Buradan bunu.
Bazı şeyler gömülü kal.
Buradan bunu. Bir doldurulabilir iksir ilerle. Bakın arkadaşlar 5 altın aldık. Buradan bir bitkinlik aldım.
Çağların içinde
Hemen girmeyeceğim. Stack'imi kasıyorum. Bu adam yine ölü. Eceli karışım da geldi. Bir yavaşlatalım. Q atalım. E'sini basmak gibi bir hata yaptı. Bu kadar minyon yanında da öldü bu arada.
sönmüş yıldızlar.
Hepsi stack anlamına geliyor. Tabii şu an Jayce'i kestim ya. Cho'Gath'ın dikkatini bayağı çektim. Cho'Gath gelecektir. Bence burayı zorlamayalım. 1300 altınım olsa da iyi olurdu da.
Geçmiş, geleceğin aynasıdır.
Yani yapamayacağım gibi. Burada biraz beklesem. Jayce ittirse bir daha kessem. Muhtemelen Cho'Gath burada bir yerde bu arada arkadaşlar. Güzel. Cho'Gath. Aa, oradaymış lan. O zaman buraya pusalım. Flash'ı gelmiştir belki Jayce'in.
Ruhun biçilecek.
Yani bir base daha atar o zaman. Boyun ayakkabıyı sıvışma alacağız.
Ulaşmak senin hakkın.
Karşıda Syndra var. Cho'Gath var. Jayce bile AP vuruyor. Uzak görüş totem.
Yakında
Barikatlar gitmeden bir tane daha vuralım.
hayat bir döngünün parçası.
E'sine bastı. Bunu gören taowb hayvani bir saldırış yapar.
Benimki ise
İpten gitti kule, inanılmaz. 4-10 bot lane'im var arkadaşlar. Ne diyorsunuz?
meleklerin
Oğlum nasıl bir girmek ya?
asırlar boyunca bekledim. Çağların içinde.
Cho'Gath 16-1-4 oynuyor.
Yıkıl. Ölüm onları bekliyor. Ölüm
Çok iyi oldu lan bu. Cooldown da aldım.
Uzun, ince bir yoldayım. Işığa ulaşmak için karanlıkta yol almalısın. Hayatın ötesine yolculuk.
Bir oradan minyon alıyoruz, bir oradan alıyoruz. Hecarim yine öldü. Buradan seni aldım. Seni sattım, seni aldım.
İşte nihayet. Çürü. Asırlar boyunca
Kanka nasıl bu kadar kötüsün ya?
toprak ol. Bazı Şeyler
Kazanamayacağız falan diyorlar.
Yok ol. Çağlar bir nefes.
Vay bu ne ya?
Geçmiş, geleceğin aynasıdır. Bir yolda.
Bu hastane bak ya. Tamam buradan yarıyorum.
Meleklerin gitmeye
6 9 5 9 1 9.
ruhun ölçülü. Belki de Shurima'nın yıkılmasında bir hikmet var.
Serhat vurmaya başladı sanki.
Toprak ol. Işığa ulaşmak için karanlıkta yol almalısın. Yakında hiçbir şey kalmayacak.
O da öldü. O da öldü.
Devri geçti.
İşte nihayet gidiyorum.
Bir Nasus oyun kazandırıyor. Buradan bir QSS alacağız.
Asırlar boyunca
Güzel geldi. Buradan bir alet. Aha sattı.
hayat bir döngünün parçası. Seninki ise sona erdi. Yaşamla ölüm arasında ölümsüzlük var.
Öldü.
Gökyüzü dediğin
Kazandık mı lan buradan oyunu? Arkadaşlar yani bu da 5000 like'ı geçmezse gerçekten ayıp size.
Syndra geliyor. Ve bir güzel. Oyunumuzun sonuna geldik. Lan bu oyunu nasıl kazandırdım ben lan? Şuna bakın. 18 defa ölen bot lane, 10 defa ölen ormancı, mid lane. Oh, dostum ben winlemek istediğimde gerçekten winliyorum ya. Artı 19 LP nasıl les kazandık. Bir sesleri açalım hemen. Açamıyoruz lan. 11-2-5. 17.000 altın. Oyundaki en yüksek altın sanırım. Cho'Gath'tan sonra hasar tablosuna geldiğimizde 26.000. Kuleleri toplam hasara geldiğimizde 13.000'le koskocaman bir yükselen bir güzel diktik. Bot lane'imiz 18 defa ölmüş. Bu adam 1-5, bu adam 10 defa ölmüş. Sadece takıma kazanırız motivasyonunu vererek bir güzel kazandırdım arkadaşlar. Yorumların yanındaki hype puan özelliğini kullanın. 2026 sezonundan videolar gelmeye devam edecek. 5000 like'ı geçin, hızlıca çekeyim. Sizleri çok seviyorum. Ta kaçar, hoşça kalın. Bye bye.